Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün günün ikinci videosuyla karşınızdayım. PES Mobile verileri çok böyle ihmal etmek istemedim. Bu yüzden günün ikinci videosuyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Mükemmel bir video. Niye? Haftanın takımı var. Bedavaya Messi var. Bedavaya Mesut Özil var. Bedavaya Marcus Rashford var. Konami gerçekten sülüp süpürdü ortalığı. Mükemmel ödüller, mükemmel şeyler bizi bekliyor. Arkadaşlar her zaman etkinlik modunda bu hafta özel antrenör bolluğu var. Fazla antrenörü kazanmak isteyenler etkinliği oynasın ve burada EA Futbol'da ilk kez ödülünü ikiye katla denilen bir promosyon ödülümüz var. Bu da Open Challenge'a bakacağız arkadaşlar. Open Challenge'da bakalım ne diyor bize. Open Challenge'a göz attığımız zaman buradan arkadaşlar kazanacağımız 50.000 GP, 50.000 GP, 50.000 GP, yani totalde 150.000 GP'lik bir kazancımız olacaktır. Rookie Challenge'a baktığımız zaman ise arkadaşlar buradan bir PES Amdaros diye bir oyuncu veriyor. Bu oyuncuların kim olduğunu gerçekten bilmiyorum. Bakmak gerek gerçekten. Hangi oyuncular olduğunu gerçekten bilmediğimi ifade ettikten sonra hızlı bir şekilde bedava oyuncularımıza geçmeden önce şöyle Club Selection'ları bir kere zorlayacağız. Belki bir tane oyuncu çıkarabiliriz. Pardon, Manchester United için bunu denemeyeceğim. Iconic Moment Arsenal için gelenlere baktığımız zaman Dost'a Vieira olması lazım buradaki Dost. Rosicky ve sağ kanat ise Ljungberg var. Onun dışında ikonik momentlerde burada Deco. Onun dışında Rivaldo. Rivaldo'yu çok isterim. Onun dışında kimler varmış? Bir de burada SF'de Patrick Kluivert. Burada kim var? Cole var. Yorke var. David Beckham var. Peki Poto Worldwide haftanın takımında hangi oyuncular var? Bakalım. SF 94 Lewandowski. OS pozisyonu 92 Eriksen. Stoper 92 Ramos. SF Duvan Zapata 90. Sağ bek. Sağ bek kimdi ya? Buradaki sağ beki unuttum. Azpilicueta 89 gen. OS 89 gen Bruno Fernandes. Stoper 89 N'Koudou mu? N'Koudou. Burada SF 88 Burak Yılmaz. Burada 87 gen Edin Visca. 86 gen kaleci Sepe ve son olarak OS pozisyonundan Rafinha gelen diğer oyuncu arkadaşlar. Celta Vigo'dan olması lazım. Bunlardan da bir kere şansımızı denemek istiyorum. Tabi önceliğimiz burada Club Selection'daki Mesut Özil, Lionel Messi ve Rashford almak. Gerçekten çok güzel. Club Selection Mesut Özil'e baktığımız zaman kaç genle gelmiş? 91 genle gelmiş. Güzel kullanabileceğimiz bedava oyunculardan bir tanesi. Bunun için Konami'ye çok çok ayrı bir şekilde teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda diğer kanallarımı da açıklama kısmında linklerini falan bulabilirsiniz arkadaşlar. İşte Mesut Özil. Efsane durmuyor musun Mesut? Efso duruyorsun Mesut Özil. Hoş geldin takımıza. Şimdi arkadaşlar burada Club Selection Mesut Özil'e baktıktan sonra hiçbir şekilde hız kaybetmenin vakti yok. Hemen şöyle bir Marcus Rashford'u da zorlayalım. Marcus Rashford'a gelsin zaten bunlar ücretsiz verilen 3 oyuncudan bir tanesi Mesut, Rashford ve Lionel Messi. Adaya gittik. İşte adanın diğer oyuncusu Marcus Rashford 10 numara pozisyonunda gerçekten değerine değer katan, gücüne güç katan nadir oyunculardan bir tanesi Rashford.
Çok kaliteli, çok. Martial'da haftanın takımına seçilebilirdi açıkçası ama tabii ki dünkü maçlardan biriydi. 91 gen Rashford kaçıncı seviye oyuncu ayrıntılarından merak ediyorum. Muhtemelen seviye 35, 96, 97 zorlayacaktır diye temenni ve tahmin ediyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde son olarak Lionel Messi yüzgen. Yüzgen Messi herkese bedava geliyor. İşte sizlerin de sahip olacağınız Lionel Messi. 3. veya 4. Messi. İspanya'ya gittik. Buradan Lionel Messi. Hayırlı uğurlu olsun. Sahip olan herkese. Gerçekten muazzam. Muazzam. Okeyledikten sonra gelelim burada ikonik moment Barcelona'yı zorlamadan önce Potov'da bir tane top açalım. Hadi bakalım, bakalım bize ne verecek, çok merak ediyorum. Türkiye mi? Türkiye gitti. Burak. Visca geldi. Edin Visca, hayırlı uğurlu olsun. Mük. Hoş geldin Visca. Devam edeceğiz. 3 tane top da buradan açacağım arkadaşlar. Iconic Moment. Ya Barcelona için bir kez deneyeceğim ya şansım. Hatta iki kere deneyeceğim. 200 MyClub parasını oraya vermek istiyorum açıkçası. Hadi be lütfen lütfen lütfen. Yapma abim ya. Verdikleri şeye bakar mısın? Lütfen lütfen ikonik momentlerden. Ya bir kere de bir efsaneyi bedavaya versen ne olur be. Ne olur be. Hadi İspanya'ya git en azından. Yapma abicim ya. Vallahi yapma ya. Açmayacağım arkadaşlar. 2 gümüş verdi. Hiç açmaya bile gerek yok. Şimdi arkadaşlar Messi yüzgen yapmak istiyorum sizlerle birlikte. Hemen hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden kulüp evi kısmına gittik. Hemen takımın kısmına yer alan oyunculara gidelim. Oradan arkadaşlar sıralı kısım, evet Visca da var. Kimle başlayalım? Mesut Özil'le başlasak bence yeridir. Antrenman kısmına gidelim. Mesut Özil peki antrenman yetiyor mu bize? Yetiyor. Oo yetmiyor gibi. Geri diyeceğim. Hiç uğraşmayacağım bile. Lionel Messi'ye antrenmandan bir 42.000 XP verelim. Bakalım direkt gelişecek mi? İlerle dedik. Ve Lionel Messi. Yüzgen olacak mısın Messi? Efsane gözüküyor gerçekten Messi. Messi'nin yüzlü kartı. 99 gen. Devam edeceğiz. Şöyle antrenmana bu şekilde dedik mi? Ne verecek bakalım? 12.000. Şöyle de yani herhalde yükselecek ya bu sefer. Garanti yükselecek gibi. 13. Abi yükselmiyor. Çok XP ihtiyacımız var. Ya Messi için bu kadar XP'ye ne gerek vardı ya? Çok XP gitti. 24.000. Şuradan da şunları verdi. Artık yüzgen Messi istiyorum abi.
Tamam, 100 gen Messi oluşturduk ama şu son XP'leri de verelim. Biskay'a şimdi basmayacağım XP. Şuradan tamamdır burası. Çok güzel. Rashford'u çok merak ediyorum. 81 91 gen olarak gelmiş. Seviyesi de bayağı iyi. 42.000. Şuradan da 60.000, 102.000 XP'ye yükseleceğini çok zannetmiyorum ama şansımızı deneyeceğiz Marcus Rashford için. Kaç gen olacak gerçekten 98'de olursa var ya efsane olur. Çünkü 98'de forvetim yok benim. Oy efsane. Kaç olacak çok merak ediyorum ya. 96 gen. 98 oluyor herhalde Rashford. Antrenman diyelim. Oyuncu aratı, özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Son kez şansımı deneyeyim burada belki. Ya yükseltebileceğim kadar yükselteyim. Bu hafta turnuvanın hepsini açıkçası oynamak istiyorum. 24.000 XP çok da bir katkı vermeyecektir. En fazla 29, evet, 97 muhtemelen bu oyuncu da 98 genlerde falan kalıyordur. Güzel bir video oldu. Ben beğendim. Sizler de beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarın mükemmel bir video ile gene karşınızda olacağım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.